Çocuk, soğanın etkisiyle gözlerini deli gibi ovuşturur. Gözleri kızarır. Ardından biberi koklaya koklaya kendini ağlatır. Leo bu numarayla annesini kandırır ve o gün okula gitmekten kurtulur. Odasında oyun oynarken bir anda komşunun bol miktarda kedi konservesi aldığını fark eder ama kadının hiç kedisi olup olmadığını hatırlayamaz. Dürbünü kapar, komşusunu gözetlemeye başlar. Kadının evinde sahte bir duvar olduğunu fark eder. Kadın tüm kedi konservelerini küvete döker ve iyice karıştırır. Leo tam o sırada şaşırır ama kadın birden ona doğru bakar. Kısa süreliğine irkilir ama daha iyi görebilmek için oltanın ucuna bir kamera bağlar, pencereye uzatır ve görüntüyü sabitler. Ardından bilgisayardan izlemeye koyulur. Kadının bütün vücuduyla birlikte küvete girdiğini ve ardından garip bir gölgenin ortaya çıktığını görür. Korkuyla ağzını kapatır ama o sırada oltası aşağı düşer. Hemen internete girer ve gördüğü gölgenin aynısını bulur. Kadının aslında insan bedenlerini ele geçiren parazitik bir yaratık olduğunu öğrenir. Çok geçmeden kadın Leo'nun evine gelir. Kimliğini itiraf eder ve Leo'nun kamerasını çantasından çıkarır.